Boş. Oh. Oh. Görme orada devrilmeler, <laughs> bir şeyler, bir sürü rezillik. Dedem köpürmüştür. <laughs> i̇şte ben de ondan korkuyorum. Hiçbir şey söylemedi. Ben hayatımda Mehmet Fikri'yi bu kadar tepkisiz görmedim. Sakin atın tekmesi. <laughs> Doğru. Ya kovacak ya da reddi miras yapacak. Vallahi korkuyorum. Hayır Allah korusun biz ne oluruz. Bir düşünsene. Ahmet saat altıda ben bizi buraya getir. Efendim? Gümüş! Kızım, anneannen evde mi? Tatam! <laughs> <laughs> korkma lan, korkma benim! Kalk hadi! Onur! Ha? Sana bir şey söylemek istiyorum! Çok çirkin lan senin suratın. Yok ya. Sen kendi suratına bak lan. Ay yaş Asya maymunlarına dönmüşsün. Kalk hadi kalk. Hadi kalk. Tamam tamam. Ee, anlat bakalım nasıl geçti? Hatırlamıyorum ki. Tören nasıl geçti oğlum? Ha tören? Bilmem iyi geçti. Mehmet dün bir tekne gösterdiler. 17 metre ahşap. Yeni mi? Yok Beş yaşında. Hmm. Ama çok bakımlı. Zaten sahibi yelkenciymiş. Hmm. Tam okyanus teknesi. Kaç para? Hmm, çok istiyor. 250 bin diyor ama bence etmez o kadar. Alacak mısın? <laughs> Nasıl alayım lan? Sanki param var da. Bunu satsam 10 yılda çalışıp para biriktirsem belki o zaman. Biliyorsun ya. Ben de olsa sana verirdim ben. Biliyorum. Söylemene bile gerek yok. Zaten o zaman birlikte alırdık. Denize de birlikte çıkardık. Dünya tura. Şşş. Sen işe geri dönmeyecek misin? Zannetmiyorum. E ee, dün gece eğlendiniz mi bari? Ya bir ara dengemi kaybeder gibi olmuş. Dedem çok kızmış. Boş ver, sever o seni. <laughs> sever. Herhalde. ...sevilecek bir tarafım kaldım onu da bilmiyorum. ya Biliyor musun? Önceden başka türlü müydü her şey onu da bilmiyorum. Nihan varken biz... Hı -hı. Mehmet. Biliyorum biliyorum senin de kafan şıtı lan hep böyle beni dinlemekten. Cık. Ben başka bir şey anlatıyordum sana. Acaba diyorum eskiden... ...yani ben... Önceden şirkette çalışırken neham varken başka bir insan mıydım da? Yoksa sadece kendimi kandırıyordum. İnsan kendi kendini nasıl kandırabilir ki bile bile? Bana bak. Şş. Bana bak. Çok sarsıldın. Artık toparlanman lazım. Gel benle diyorum işte. İyisine kötüsüne bakmayalım. Alalım bir yer kendi. Çıkalım dünya seyahatine. Her şeyi geride bırakalım. Oh be! Ben kendimi geride bırakamadıktan sonra Fizan'a gitsek ne yazacak ki oğlum? Şu toplantının ismini değiştirelim artık. Niye? İcra kurulu toplantısı kötü bir isim mi? Şirketteki hiçbir yöneticiyi almadan aile içinde toplantı yapıyoruz. <laughs> Tarık, bahara kalsa hemen İngilizce bir isim uydurur buna da. Nasıl bağır? general meeting. Yok Ahmet abi. Aile toplantısı diyor. Family meeting. Family meeting. Hadi yöneticileri <laughs> istemiyorsunuz. Dedem de yok. Dedene sonra biz evde anlatırız. Toplantıyı da evde yapalım o zaman. Ben diyorum sana Ahmet abi. Bu kız profesyonelliği öğrenemeyecek. <laughs> tamam çayınızı da koydum. Benle uğraşmanız <laughs> bittiyse şu konulara geçelim o zaman. Uğraşmıyoruz senle Bahar. Takılıyoruz. Ee, enişten eniştenle biz eski kuşağız ya. Senin profesyonel yine alışık değiliz tabi Bakma sen biz de profesyoneliz ama kendimize göre Anlat bakalım Peki aslında dedem de gelecek diye hazırlık yapmıştım ama madem siz sonra aktaracaksınız Konu tekstil Şimdi bizim holdingde inanılmaz bir şey var Nasıl oluyor da tekstile girmiyoruz anlamıyorum Türkiye'nin en büyük nakliyat şirketlerinden biri bizim Gümrüklemede en iyi biziz Dağıtım ve pazarlama ağımız ortada şu tekstil işine girsek, sırf kendi personelimizin, otellerin falan ihtiyacını karşılasak... Yine para kazanırız. Biz denedik o işi. Olmadı. Denedik dediğiniz daha kaç yıl önce? Şeref yenge vardı değil mi o işin başında? Ben profesyonel bir organizasyondan bahsediyorum. Şeref vardı. Sonra babam tasfiye etti tekstili. Şerefe yeniden açarsak yine sen gelirsin dediydi. Öyle kaldı. Kısmet değilmiş. Öyle. Neler insanlarsınız ya. Bu holding nasıl batmıyor vallahi anlamıyorum. <laughs> Rakı söyleyeyim mi? Yok. Şarabiç, söyleyeyim viski getirsinler. Babacım, dün gece için Mehmet'in namına ben... Torunumla konuşuyorum ben. Değil mi Mehmet Bey? Anlaşıyoruz biz. Biz bunu nakliyata verdik, tecrübe kazansın diye. Bir sene sonra grubun ikinci büyük şirketi yaptı. Sana da bıraktı. Sonra da bıraktı. Amerika'ya gönderdik. Amerika'nın en büyük avukatının dolandırıcılığını yakaladı. Şirketi kaç milyon dolarlık zarardan kurtardı. Salak desen salak değil. Profesör gibi kafa var maşallah. Ben kaç yaşındayım biliyor musun? Biliyorum. Bilmiyorsun işte. Senin yaşındayken benim çocuğum vardı. Afyonun ayazında soğuktan elim mermere yapışır kalırdı. Gık demezdim. Sen kim oluyorsun da bütün aileyi herkesin önünde rezil ediyorsun? Baba. Şimdi Mehmet Efendi. Bazı şeyleri konuşmamız lazım. Ben 29 yaşındayım dede. Ben biliyorum senin kaç yaşında olduğunu. Biz bunu dövsek dövemeyiz, sövsek sövemeyiz. Babacığım müsaade ederseniz bazı istenmeyen şeyler oldu maalesef. E, ben gerçi Mehmet'le konuşmadım ama bence işe geri dönerse herhalde en hayırlısı olacak. Bak annen ne diyor? O kendisi dönsün işe. Mehmet! Hmm. Sen niye huzursuzsun ben biliyorum. Biz de genç olduk. Şeref! Uçağı hazırlattım. Yarın sabah sekizde hareket edeceğiz. Hayırdır baba? Afyon'a gidiyoruz. Mehmet'e gümüşü alacağız. <laughs> Merhaba baba. Hoş geldin. İki gün mü üç gün mü oldu karıştırdım. Bilmiyorum ki. Dün Mehmet'im vardı uğrayamadım sana. Geçen günde gittin ya. Aa, doğru. Üç gün olmuş. <laughs> ben karar değiştireceğim galiba. Uzmanlığı dahiliye de yapsam daha doğru olacak. Sen bilirsin, çocuk diyordun. Dahiliye daha iyi. Hayırlısı neyse, bitir de. Hmm. Baba. Gönül koymuyorsun değil mi? Ne? İşte sen burada